Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalımın mucize canları. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tatlılarım. Ben Elif. Umarım iyisinizdir. Umarım enerjiniz ve motivasyonunuz yerindedir. E, hepinize huzurlu, mutlu bayramlar diliyorum. Nice güzel bayramlarda hep beraber gönül dostluğu içerisinde beraber olmayı temenni ediyorum. Ve bugün yine e, sizlerin enerjisine istinaden, kollektifin enerjisine istinaden E, kartlarımı seçip ilişkinizle alakalı sorgulara devam etmek istiyorum. İlişkinizde e, dengeler kurulacak mı? Ayrı olanlar, evli olanlar, evliliğinde sıkıntı yaşayanlar, platonik olanlar ve akabinde hayatında hiç kimse olmayanlar niyetini alıp rezone olup e, beni izleyebilir ve e, ilişkinizle alakalı dengelerin tekrar kurulup kurulmayacağına, ayrı olanlarda iletişim olup olunmayacağına odaklandım. Kartlarımı harmanladım. E, tabii ki de durugörü enerjimle, gönül gözümde hissettiklerimle bir bütün olarak e, dile getireceğim. Alın, kabul edin. Olur mu tatlılarım? Hepinizi çok seviyorum. Hepinize gönül dolusu sevgiler gönderiyorum ve hemen kartlarımı seçiyorum tatlılarım. Bakalım, gündem kartımızı seçtik. Aman Allah'ım, aşıklar kartı geldi. Hem de e, ikinizin ortak aşk kartına geldi. Çok güzel, çok güzel. İnşallah e, güzel enerjilerle güzellikleri çağırırız gönül hazinemize. E, çünkü gerçekten buruk ve e, kalp kırıklığı olan çok ilişkiler var. Bunların enerjisini çok net olarak alıyorum kolektifte. Ama e, dediğim gibi bakacağız, odaklanacağız. Kartlarımız neler söylüyor, e, ilişkinizle alakalı hangi dengeler olacak. Bu arada tabii ki de canlı yayın e, video çekiminde e, kameram düştü. Sıkıntı değil, değil mi canlarım? Her şey doğal, her şey natural. Yapacak bir şey yok. Yeniden baş almanın da bir anlamı yok açıkçası. Ee, şimdi gündem kartımız ay kartı gelmiş. Ay kartı ilişkinizdeki gelecek ile alakalı bir takım dengelerin kurulacağını muhafaza altına ve koruma altına alıyor. Ama e, şu an yaşadığınız sıkıntılardan dolayı buna pek fazla güveniniz ve çok fazla itimatınız yok. Çünkü ilişkiniz o kadar çok yıpranmış ve ilişkinizde o kadar çok dengesizlikler bir bütün olmuş ki haklı olarak diyorsunuz ki aklımdaki kişinin bana gelme, e, gelmesi imkansız. Bu ilişkinin yeniden masaya yatırılıp e, devam etme olasılığı imkansız diyorsunuz ama e, biraz pozitif düşünün. Çünkü ay kartı ilişkinizdeki e, muazzam enerjinin varlığını ifade ediyor. Evet, birbirinizi çok kırmışsınız, birbirinizi çok üzmüşsünüz e, ya da karşı tarafın size olan e, davranış bozukluğunu yüreğinizde çok fazla ajitasyon olarak almışsınız. Haklı olarak da bu ilişkinin olmayacağını ya da olsa bile eskisi kadar e, tılsımını yakalayamayacağınızı düşünüyorsunuz ama bu konuda yanılıyorsunuz. Çünkü ikinizin ortak kartı aşk kartı, aşıklar kartı. Aşıklar kartı da diyor ki İlişkinizde bazı dengelerin kurulması için e, zamana ihtiyaç var ve siz bu zamanı çoktan geçirmişsiniz. Artık yaşadığınız sıkıntıların çoğu gitmiş, azı kalmış. Bundan sonraki süreçlerde aklınızdaki kişi size adım atacak ve bu adımla birlikte hayalini kurduğunuz gibi ilişkiye ciddiyet katacaksınız. Üçüncü şahısları diskalifiye edeceksiniz. Ailevi sıkıntıları, problemleri çözüme ulaştıracaksınız. Ve e, aklınızdaki kişinin kağıt üzerindeki bir takım dengesizliklerini e, diskalifiye ederek ilişkinize dört elle sımsıkı sarılıp ciddiyet boyutuna, hayalini kurduğunuz gibi huzurlu bir yuvaya mutlaka ulaşacaksınız. Çünkü Aşıklar kartı bize bunun garantisini kesinlikle veriyor. Aşıklar kartı yetmiş sekiz tane kartın içinde e, kollektifin enerjisine isabet ettiyse hiç ama hiç korkmayın. Mutlaka ilişkiniz yeniden canlanacak, yeniden eskisinden çok daha güzel süreçlere imza atacak. Değnek beşlisi kartı gelmiş. Aklınızdaki kişinin aklını karıştırmak isteyen çok kişi var. Aklınızdaki kişiyle ilişkinizin zaten bozulma evresi ve bozulma ya da e, ilişkinizdeki yıpranma evresi hep üçüncü şahıslar, çevre faktörü, aile faktörü, etrafın e, bir takım kötü enerjisi. Ama e, değnek beşlisi kartı diyor ki aklındaki kişinin aklı artık başına gelmiş. Evet, yaptıklarından çok pişman, davranış bozukluğunu e, kendisi daha net idrak etmeye başlamış. Üzerindeki negatifler erimeye başlamış. Dolayısıyla da pozitif düşüncelerle birlikte sana hakim olurken maddi ve manevi olarak senin ardına bir güç olmaya çalışacak mutlaka. En azından çabasını göreceksin. En azından ilişkiniz için neler yapabileceğini, neleri feda edebileceğini size bir nebze daha ispatlayacak. Geçmişte bunları yapmamış. Geçmişte kolayı seçip, ayrılığı seçip arkasına bakmadan gitmiş. Sizi her yerden engelleyip blokaj altına almış. Haklı olarak da ona karşı güveniniz yok ama e, dengeler yeniden kurulacak, yeniden değişecek. Çünkü Tılsım Beşlisi kartı diyor ki e, aklındaki kişi seni çok düşünüyor. Aklındaki kişi çok üzgün. Aklındaki kişinin içinde sana karşı çok büyük bir cevher var. Ne kadar inkar ederse etsin, ne kadar sensizliğe hakimmiş gibi e, bir imaj yaratmaya çalışsa da yüreğindeki sen duygularıyla birlikte hareket alanı kısıtlanıyor. Yaşam alanı kısıtlanıyor. Üzgün, boynu bükük, sürekli bir bekleyiş içerisinde ve sürekli düşünce ve kurgularla birlikte seni kaybetme kaygısı taşıyor. Dolayısıyla da aklındaki kişinin yüreğindeki büyük bir aşkla sana olan duygusal bağlantısı ve sana olan sevgisiyle mutlaka her şeyi göze alacak. Geçmişte yaptığı hataları yenilemeden, yinelemeden e, sadece sen ya da o değil siz olma yolunda ilerlemek için onun aktif mücadelesini gördükçe ona güven kazanacaksın. Tabii ki de ilk etapta e, hemen o güveni kazanmak e, çok kolay değil ama zamanla senin yanında oldukça, sana e, ve ilişkiye önem ve anlam kattıkça e, kendi değerini arttırıp senin güvenini de yeniden e, kazanacak mutlaka.
İnşallah diyorum. Bakın tılsım şövalyesi. At Murat'tır. Yüreğindeki tılsımı elinde taşıyor. Yani yüreği ağzında. E, muradına ermek için sana adım adım yaklaşıyor. E, cesaretini toparlamış ve e, aklındaki tüm soru işaretlerine cevap bulmuş. Haksızlığını kabul etmiş. İlişkinin muhasebesini yaptığında ne kadar haksızlık yaptığını ve bu haksızlık karşısında onu affedip affetmeyeceğini çok net düşünmüş ama her şeyi göze alarak senden özür babında konuşmalarla e, mutlaka senin yanında olmak istediğini belli edecek bir ışık, bir tılsım. İlişkinin geleceğine yönelik bir aydınlık yolu işaret ediyor kartımız bize. İnşallah diyelim canlarım. Ve kılıç beşlisi kartı. E, aklındaki kişiyle keskin bir konuşma olacak. Aklındaki kişi bugüne kadar seninle e, konuşmamış. Ayrılığı e, yüreğinde taşırken sadece ve sadece sudan sebepleri bahane ederek, olumsuz tüm enerjileri üzerinde hissederek e, konuşmadan sırtını dönmüş, arkasını dönmüş, ilişkide ayrılığı seçmiş. Ama şimdi neden ayrıldığını, neden bu e, girdapın içine girdiğini, neden seni göz ardı ettiğini ve neden bu kadar çaresizliğin içerisinde kolayı seçtiğini e, uzun, detaylı, net bir konuşmayla ifade edecek ve bu konuşma akabinde ilişkinizde çok daha etkin e, gelişmeler olacak. Onu affedebileceğini düşünüyorum. Çünkü sen de çok acı çekiyorsun. Karşı taraf da çok acı çekiyor ve bu acıyı daha fazla ilerletmenin ya da bu acıyla beslenmenin bir anlamı yok. Dolayısıyla da ona bir şans ve bir fırsat mutlaka vereceksin canlarım. Ee, peki bu fırsat, bu şans hayırlı olur mu diye sorarsan akışına ve zamana bırak, hayırlı olduğunu mutlaka kendin analiz ederek, yaşayarak idrak edeceksin. E, çünkü aklındaki kişinin masumiyetini şu enerjide çok net olarak alıyorum. Evet, hatalar yapmış, yanlışlıklar yapmış ama içinde e, art niyet olmadan yapmış, bilinçsizce yapmış, bilgisizce yapmış. E, üzerindeki kem göz, kasvet ve dış etkenlerin kötü enerjisinden dolayı yapmış. Ama bunları toparlayacak ve e, kamufle edip daha iyisini ve sana karşı daha iyi davranış biçimini ve sana karşı olan aşkını koruma ve muhafaza altına alacak. Bakın kupa üçlüsü kartı, sonuç kartı. Sonuç kartımız diyor ki aklındaki kişiyle alakalı bir bütünleşme var, bir haberleşme var, iletişim var. Bu iletişimin doğru yönde olacağını, yani gelgitlerle, inişlerle, çıkışlarla değil, doğru ve gerçek, net gelişim olacağını ifade ediyor. Daha önce de çok ayrılmışsınız. E, sıradan bir mesaj yazmış, aradan e, bir süre geçmiş, tekrar kaybolmuş. Hayır, böyle değil. Artık ilişkisinin arkasında bir güç olduğunu ifade ederek, senin yanında olduğunu ifade ederek, ilişkiye dört elle sarıldığını ön plana taşıyarak bu ilişkide varlığını belli edecek canlarım. İnşallah diyorum. Aldım, kabul ettim, şükürler olsun demeyi unutmayın tatlılarım. Abone olmayı unutmayın. Ee, güzel cici cici yorum yazmayı da unutmayın. Olur mu bir tanelerim? Hepinizi çok seviyorum. Kucaktan sevgiler gönderiyorum. Kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Ee, sizi çok ama çok seviyorum. Öpüyorum. Görüşmek üzere. Sağlıkla, mutlulukla, aşkla kalın. Hoşça kalın tatlılarım.